Sporda eğlencenin ilk adresi Bilyoner'de milyon puan yağmuru başladı. Vole izleyicilerine özel hazırlanmış ekrandaki QR kodu okutuyoruz veya açıklamadaki linkten Bilyoner uygulamasını indiriyoruz ve Bilyoner'e üye oluyoruz. Üye olduktan sonra koşulsuz şartsız 30 TL değerinde milyon puan anında hesabınıza yükleniyor. Üye olduktan sonraki 30 gün içinde toplamda 500 TL'lik kupon yaparsanız 50 TL, 1000 TL'lik kupon yaparsanız 100 TL, 2000 TL'lik kupon yaparsanız 200 TL ve 5000 TL'lik kupon yaparsanız toplamda tam 500 TL değerinde milyon puan daha kazanıyorsunuz. Milyon puan yağmur kampanyasından siz de faydalanın.
Senin dediğine %100 katılıyorum. Evet, belki o baskılı oynayacaktık. Yine gol atamayacaktık.
Belki daha çok pozisyon.
Bu sefer 2-3 tane pozisyonda gol, kalemize golü görecektik. Bu da ya da yani olumsuz, tabii olumsuz senaryoyu söyledim.
Hayır, belki daha gollü atacaktım belki de daha. Ama belki daha gollü bir maç olacaktı yani.
Ama o zaman insanlar şu noktaya geliyor. Hani o zaman rahatlamış oluyor <laughs> insanlar biraz. Hani biz oynadık, olmadı falan. Gerçi kaybedince yine insanlar şikayet ederdi ama şunu demek istiyorum. Türkiye Ligi'ndeki bu hani çok savunma önlemi almadan hücum üzerine bir lig olduğunu şey yapamıyor yabancı hocalar.
Doğru. Ben bunu zaten hep konuşuyoruz yani sezon başından beri işte Serkan da buradaydı, işte Apo abi geldiğinde de çok konuştuk yani. Ben mesela daha coşkulu bir oyun isterim her zaman.
Ya şu
Kesinlikle ben de.
Öyle bir oyun izlemek isterim.
maçı kazansaydık mesela o pozisyonlarda gol et ve 2-3 farklı da kazanabilir değil mi Fenerbahçe?
Genetiği budur çünkü Fenerbahçe'nin.
Direkten dönenler var. Free kick var.
Maçın başındakiler girse bence çok farklı bir senaryo olurdu zaten.
Tabii.
O zaman şey diyebilirdik. Mourinho dehasını gösterdi de yorumları olurdu. Çünkü rakibe ama işte Türkiye Ligi daha farklı bir lig.
Olurdu tabii.
Hani harara hurara ile oynamak.
Ama bahsettiğimiz maç da derbi. Ben %100 senin söylediğine katılıyorum. Anadolu maçlarında işte Sivas, Kayseri, Konya vesaire farklı derbiler ve özellikle bir deplasmandaki derbi bu. Ve yani bunu Fenerbahçe yıllarca yaptı. Galatasaray'a karşı hiç favori olmadığı maçları kazandığı onlarca var. Yani derbiler zordur her zaman.
Ha, bu arada
Kötü, hele ki kötü durumda olan büyük kulüp daha fazla reaksiyon gösterir derbilerde.
şunu da ekleyeyim bu Beşiktaş konusuyla ilgili.
Ben açıkçası Beşiktaş'tan daha da fazla bir reaksiyon bekliyordum yani.
Anladım. Doğru.
Yine de ben Beşiktaş'ı iyi görmedim yani.
Beşiktaş maçıyla ilgili değil de şu bir yandan da hemen Mourinho kovulsun gitsin diyenler var. Ya bu saçmalık yani. Hani
Yok tabii canım o
Yok canım
şu maç hani
kadar.
öyle şey mi olur ya?
Fenerbahçe'nin artık bu yani bunun üzerinden bir eleştiri olmaması lazım. Maç sonu eleştirin, biz de eleştiriyoruz ama hemen Mourinho gitsin, kovulsun bu noktada gelinmesi
Ya o noktada bence artık uzun senelerdir zaten bir istikrar yakalanamadı. Yani bir hocayla devam etme istikrarı yok maalesef. İşte şampiyonluk gelmeyince her sene hoca değiştiriliyor. Yani haklı sebepleri de var. Bazen haksız da olduğu oluyor bana göre. Kişiye göre değişir ama ya bir istikrar yakalanması da aşikar yani gerektiği.
Mourinho'ya da bu kredi tanımayacaksan kime tanıyacaksın yani?
Yani evet biraz daha krediye ihtiyacı var biraz daha ama bence özellikle zorluk derecesi yüksek maçlarda işte puan kaybettiğimiz maçlara bakarsan
Evet, tabii tabii.
Hep öyle zaten.
Samsun, Göztepe, Beşiktaş, Galatasaray, işte Lille elendik, bir de Alkmaar'a yenildik.
İlk beşteki kulüpler.
Baktığın zaman yani Oralarda istediğimiz Mourinho'yu gördük mü dersek maalesef göremedik. Belli sekanslarda, belli maçlarda evet tamam bir şeyler yaptı ama biraz daha aslında sahiplenip olayı şey yapması lazım bana göre.
Doğru. Yani evet, o ilk 5'teki takımlara yenilmiş olması bir enteresan bir veri aslında. İşte orada belki de sen haklısındır. Yani çok fazla ciddiye alıp belki de daha çok daha olması gereken fazla kontrollü mü oynuyor acaba? O soruyu da akıllara getirmiyor değil açıkçası.
Ya Fenerbahçe karşısında şimdi Göztepe ve Samsun maç öncelerine dönersek baktığın zaman işte Samsun Spor Başkanı'nın bir ay önceki açıklamaları, maç gününe kadar olan açıklamaları, işte Göztepe'de yaşananlar, oradaki ciddi hakem hatası var aslında Fenerbahçe aleyhine yaşanan ve 90'larda gol yediğimizde varsayarsan
Gol kırmızı, penaltı kırmızı kartı diyorsun değil mi? En-nesyri.
penaltı kırmızı kart tabii ki.
Yani 10 kişi kalacaktı.
En-nesyri tabii.
Evet.
Orada 10 kişi kalacaklardı Göztepe maçında özellikle. Orada 2 puan gitti. Kimse konuşmuyor tabii bunlar. Şimdi ortalık yangın yeri, diğer taraf yangın yapıyor ama aslında işin doğrusunu da burada anlatmak lazım. Yani hakemlerden canı yanan yıllardır olduğu gibi bu sene de Fenerbahçe. Yani sadece geçtiğimiz seneler değil. Bu sene de Fenerbahçe'nin canı yandı hakemlerden. Birçok maç oldu ya.
Evet.
Birçok maç oldu. Yani biz şu an Göztepe diyorum puan kaybettiğimiz için. Daha Rize maçında neler yaşandı?
3 penaltı verilmedi. Bu işte Turgut Doman'dı.
Fenerbahçe'nin yendi.
Barış Alper'in pozisyonunda kırmızı kartı vermeyen hakem. Bizim 3 penaltımız var.
Galatasaray'ın evindeki Antalya maçında Mertens dirsek atıyor.
Evet.
Daha dakika 9, 10 kişi kalması lazım. Ya ben değil, bütün hakem hocaları söylüyor ya.
Beşiktaş maçında da Davinson Sanchez zaten.
Evet. Eyüp maçında bile ona bile itiraz ediyorlar.
Eyüp maçında ne? <laughs>
Ya itiraz ediyorlar ona bile Eyüp maçında yaşananlar.
Bu konulara bir başka partimiz var. Buradan istersen Avrupa'ya geçelim.
Tamam.
Evet, Avrupa'yı da soracağım. Bilbao maçı var. Çok önemli bir maç.
Evet.
Fenerbahçe Avrupa'da da biraz parçalı bulutlu bir gidişat var.
Allah'tan son maçı aldık da
Son maçı kazanmamız
Evet ama yani aslında hedeflenenin bence birkaç puan, en az bir 3-4 puan gerisinde gibi görünüyor.
bırak. Ya biraz
zor ama çok zor fikstür abi. Yani
kura da biraz
Zor.
ben Fenerbahçe orada, yani Avrupa'da haksızlık yapmayalım. Fenerbahçe'nin yani Galatasaray'la o yani birisi neredeyse en kolay fikstürlerden biri tüm o takımlar arasında.
Zor.
Birisi galiba en sondan bir önce, yani en kolayın bir daha zoru Galatasaray'ınki.
Öyle galiba 35.
35. işte
galiba en zor.
çok, evet onlar.
Galatasaray'ınki öyle, bizimki de ya 2 ya 3 öyle bir şeydi sanırım.
Ama ben Alkmaar maçındaki puan kaybının buna sebep olduğunu düşünüyorum, bu düşünceye.
Kesinlikle.
Yani orada kaybetmeyecektik.
Tabii.
Orada çoluk çocuğa maalesef yani hiç olmayacak bir yenilgi oldu
Maalesef.
Evet ama Trabzon maçından çıkıştı. İşte o
Zaten o maçı kazansa şu an yani hani bundan sonra bir 4 puan falan
o. Evet, çok daha iyi seviyedeydik. Evet.
ama Prag'ı yenemeyebilirdik o zaman da.
çıkmaya yeterdi yani.
<laughs> Prag'daki konsantrasyona göre.
Ya Prag maçı çok daha zor gözüküyordu kağıt üstünde AZ Alkmaar'a göre.
Evet.
Ama AZ Alkmaar maçında enteresan şeyler oldu. Yani ben
Bu sezonun en kötü maçı o.
Evet, çok kötü oynadık gerçekten.
En kötü maçı yani.
Çok kötü oynadık.
Hani oynamadı bile yani diyebiliriz yani.
Yani rakibin de çok eksiği vardı falan, yani hiç olacak şey değildi yani.
Tabii tabii. Genç bir yani 20-21 yaş ortalaması bir takım.
Ya o maçta bile ilk yarıdan kaç tane pozisyon kaçırdık. Ya o kadar kötü oynamamıza rağmen.
Evet.
Şimdi tabii bu daha da zor. Yani Bilbao bu sezon acayip formda.
Çok iyi gidiyorlar.
Ya ben Bilbao ile ilgili açık söyleyeyim. Biz maçın olacağı gün yayınlanacak bu. Ben bir puan bile sürpriz olur diyorum bizim için. Yani puan almamızı çok düşük görüyorum çünkü bence Avrupa'nın en formda, yani Avrupa'nın en formda ekiplerinden biri şu anda.
UEFA Avrupa Ligi'nde ikinci sıradalar yanılmıyorsam.
Evet, La Liga'da 4'te 4 yaptılar.
4'te 4 son 4 maçı aldılar.
Geçen hafta Real
Real'i yendiler.
Real'i.
Madrid yendiler. Bu hafta Villarreal'i yendiler.
Biliyorum.
Son 4 maçın 4'ünü de kazandılar. Avrupa Ligi'nde de çok iyi gidiyorlar. Çok zor bir maç tabii.
Yani ben çok tek evet,
Williams kardeşler var.
Ha.
Nico Williams, Iñaki Williams.
kanatlar zaten uçuyor. Ben tek şansımız şu olur. Adamlar eğer hani buraya rotasyon yapalım neyse ya da motive bizim Alkmaar maçına çıktığımız gibi çıkarlar falan.
Ben senin kadar o kadar karamsar değilim ya.
Öyle mi?
O kadar değilim abi.
Ben çok <laughs> başı başı seninkini atalım.
Ya Manchester United'la oynadık burada. Yani
Ama bu Manchester United'dan daha
Daha
tamam, tabii ki daha olabilir.
zor bir maç bence. Ben öyle düşünüyorum yani. Bu sezon bence Fenerbahçe'nin bu sezon oynayacağı en zor maç.
%100 daha formda bir takım.
kesinlikle.
Şu ana kadar. Yani Avrupa kupaları, işte derbiler, lig vesaire bence en zor maçı şu ana kadar
Lille'den bile zor maç diye bakıyorum.
Kesinlikle öyle. Ama senin de şu ölü toprağına atmak için, bir reaksiyon vermek için aslında büyük bir şans önünde bu.
oynadıkları için. Tabii.
Yani şurada iyi bir futbolla bir galibiyet, camianın üzerindeki o hani kötü olan sinerjiyi de alıp bambaşka bir seviyeye de çıkarabilirsin. Yani bu aslında bunu da bir şans olarak görmek lazım bence.
Görmek lazım. Doğru. Doğru.
%100 öyle bakmak lazım.
Ya Bilbao'yu kazanırsam çok büyük iş olur. Onu söyleyeyim yani.
Yani
Bilbao çünkü çok... Bir de final Bilbao'da mı? Avrupa Ligi finali Bilbao'da galiba.
Bakmadım.
onu bilmiyorum.
Neyse
Ya
Bakarız ona.
bakarım.
Mourinho için de çok hani kendi bu tarz maçlara da çok farklı bakar. Bence orada da bir takımı da ekstra motive edecektir yani.
Tabii. Ya çok önemli ve çok kritik bir maç.
Ya
Çünkü bundan sonra da galiba Lyon maçı var.
Lyon.
O da içeride.
Keşke Lyon'la önce olsaydı.
O da içeride.
Ben Bilbao daha zor görüyorum ben Bilbao'yu ya.
Yani buradan minimum 4 şart iki maçta.
Bilmiyorum. Hayır 4
Kesinlikle.
Minimum.
bir şey söyleyeyim. Biz eğer ilk 8 için 3'te 3 yapmamız lazım bence. 4 puan bile yeter mi emin değilim ilk 8 için.
Yani artık ya burada tabii hesap yapmak da çok zor.
Çok zor. Ya
Herkes birbirine 3
Evet.
saçma sapan bir sistem.
puan 2 puan gerisinde enteresan bir sistem şimdi.
Yani diyorlar ya Şampiyonlar Ligi'nde de önceden de şans vardı. İşte 4 takım daha kolay takımlarla. Ya en azından aynı lig içinde bir şey var, denge vardı. Burada ben oynamadığım takımla aynı ligde yarışıyorum. Saçmalık. Bizim bence 3'te 3 yaparsak, 3'te 3 yaparsak ilk 8 olur gibi gözüküyor zaten. Ama takımların hepsi çok zor.
Yani mesela Galatasaray 11 puanda.
Şimdi Avrupa
Galatasaray ve 4. sırada.
Evet.
Galatasaray 3 puan uzaklıkta 10 takım falan var yani.
Evet, biz de onlardan biriyiz değil mi?
<laughs> Biz de onlardan.
Biz üç, yani Galatasaray yenilip biz kazanırsak puan puan oluyoruz.
Yani mesela Galatasaray kaybedip altındaki 4 takım kazandığı anda Galatasaray bende 4.lükten
Biz kazan.
Evet.
10'unculuğa falan düşüyor yani. Öyle
Evet.
Evet.
bir enteresan bir sistem var yani.
Evet.
O yüzden biraz böyle işte playoff mu, ilk 8 mi, artık sanki onların çoğu son maçta belli olacak gibi
Avaraj da çok önemli olacak. Orası
Evet, tabii tabii.
geliyor yani.
öyle olacak.
Ya
Orası öyle olacak.
Orada çok büyük oynama olacak.
orada attığın gol averaj bile çok önemli yani
Tabii.
Tabii
Bir sürü
aslında.
tabii.
takım aynı averajda bitirecek, aynı puanda
Tabii. Tabii tabii.
İlk 24'te şöyle bir şey var.
bitirecek.
Mesela 9. ile 24. arasında da eşleşmelerde bir fark olabiliyor.
Evet.
9. daha arkada, daha alttakiyle eşleşiyor falan ilk şeyde.
Tabii.
Gerçi şu da var işte.
Öyle şeyler var.
20. Takım da onun birinci takımdan daha güçlü bir takım olabilir bu sistemde.
Evet, tabii olabilir.
Yani.
Ben yine şöyle noktalayayım istersen Bilbao şeyini. Beşiktaş maçındaki gibi oynasın Fenerbahçe. Mutlaka kazanır maçı. İki tane kontratak olur.
Yani o oyun burada olur. Doğru söylüyorsun.
İki tane kontratak pozisyonu versin. 5 tane, 6 tane pozisyona girsin. İşte free kick, Tadic o zaman direkten dönmez, gol olur. İşte Dzeko bir tanesini atar herhalde, iki tanesini.
Ya şimdi kadro da aslında 3 aşağı 5 yukarı biraz belli oluyor.
Normal şartlarda.
Avrupa
Tabii.
Evet.
kadrosuna alınmayanlar da olduğu için.
Oğuz'la Kostić olmayacak mesela.
Evet, Oğuz'da Kostić olmayacak yani.
Serdar abi de işte o yüzden derbide oynadılar diyor mesela.
Mantıklı, hiç öyle düşünmemiştim.
Sonradan söyledi.
Hiç öyle düşünmemiştim ama bilemiyorum tabii.
O orada biraz Mourinho'yu eleştirdi Serdar Ali Çelikler.
Ben onun yani
Dedi ki bunları o Bilbao maçını biraz daha fazla düşünüyor bence Mourinho dedi. Bilmiyorum, katılır mısınız? Ne enteresan fikir yani.
Yani öyle düşünüyorsa da yanlış yapıyor şu anda. Çünkü ya bu da derbi ve ya orada puan puana geleceğin bir derbi.
Öyle düşün. Yani derbiden ziyade orayı düşünüyordu.
Böyle bir düşünce varsa ben şöyle aslında şunu şöyle açıklayayım. Ben Avrupa'yı çok önemseyen taraftayım.
ben de.
Fenerbahçe camiasının geneli hemen ligde şampiyon olalım falan tarzında yaklaşıyor olaya. Tabii ki şampiyon olalım. Benim de gönlümde şampiyonluk geçiyor ama mesela geçen sene o kupayı biz alabilirdik. Olympiakos'un aldığı kupayı biz alabilirdik.
Evet.
Ve bambaşka bir çehreye bürünebilirdi kulüp. Ama sanki biz o kupayı istemedik de ligi daha çok istedik gibi bir hava vardı camiada. Yani
Onu da ama teknik direktör Sayın İsmail Kartal'ın işte oyuncu tercihleri, deplasman, özellikle deplasmandaki maça çıktığı kadro vesaire, oradan çıktı o fikir.
Olympiakos maçından sonra Sivas maçını, evet, Sivas maçını düşünüp Olympiakos maçında hocamız işte belli oyuncuları oyundan almıştı.
Fred gibi.
Fred'le İrfan Can'ı 88'de oyundan almıştı. Sanki orada biraz daha Sivas'ı düşünüp orada Sivas'ta da puan kaybetmiştik sonrasında.
Hatta yanlış hatırlamıyorsam deplasmanda da yedekti Fred.
Tabii tabii. Krunic
Evet.
Bir anda maç
Zayt oynamıştı.
Evet.
2-0 mı oldu? Şey oldu.
Tabii tabii.
Evet, evet, evet.
3-0 oldu.
3-0 oldu. Sonra soktu.
Yani çünkü Fred ve İsmail'le başlamayıp işte bence o da yanlıştı.
Toparlandı takım.
Çünkü geçen sene bize şampiyon yapmayacakları çok netti yani. Ben hiçbir şekilde
Ya bence de çok hakkımız yendi geçen sene.
yani diyor
Şimdi böyle deyince sahada kazanmayınca her şeyi sulandırıyor karşı taraf.
yok geçen sene diyorum. Yani karşı taraf sağ dışından başka bir şey konuşmuyor 2 haftadır.
Yani onlar saha dışı konuşunca saha dışı konuşmak normal, saha içi konuşunca saha içi.
Yani.
Onlara göre hareket etmemiz lazım. Onlar öyle istiyorlar çünkü.
O zaman biraz Sağ dışı konuşalım. Lütfen programı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz.
Arkadaşlar hepimiz maç anında sesli yorumlarla SPORTZ uygulamasındayız. Eyyam var mı? Kırmızı kart doğru mu? Kim iyi? Kim kötü? Pozisyonlar, goller, oyuncu değişiklikleri. Maçla alakalı ne varsa hepsi sesli yorumlarda Sports'ta. Önder Hoca, Metin Tekin, Abdülkerim Durmaz ve bütün sevdiğiniz voley yorumcuları, Neo yorumcuları hepsi birden Sports'ta. Sen de aşağıdaki linkten hemen SPORTZ uygulamasını indir. Canlı maçları bizimle takip et.